Abdest alırken bilmeden hata yapıyormuşum, namazlarım kabul olmuş mudur?
Ameller niyete göredir. Niyeti abdest almaktır. Eğer orada bir eksik, bir yanlış olsa bile abdesti geçerlidir. Niyetinden dolayı namaz kılmak için abdest almıştır çünkü. Herhangi bir şekilde namazına herhangi bir zarar gelmemiştir. Namazı aynen geçerlidir. Yani onun tabiriyle kabul olmuştur. Allah kabul eder. Allah kulunu bilmez mi? Niyetini bilmez mi? Bununla beraber abdestin farzları vardır. Nedir abdestin farzı? Bir kere elleri dirseklerine kadar yıkamak, yüzünü bir kere yıkamak, başını, ayağını meshetmek. Namazın farzı bu kadardır. Eğer bunlar yapılmışsa abdesti zaten geçerlidir. Herhangi bir eksiklik olmamıştır. Buna beraber sırayı bozmuş olsa bile, yani önce kollarını değil de yüzünü yıkamış olsa bile yine abdest geçerlidir. Onun için herhalde bunları yapmıştır diye düşünüyoruz. Namazında da, abdestinde de herhangi bir eksiklik yoktur inşallah.